Merhaba, Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü görevde yükselme sınavına hazırlık sürecindesin, biliyoruz. O yüzden bugün senin için e, çok kritik bir konuyu, yani şu iki bin yirmi dört sayılı Tüzel Kişilerde Temsil ve Yetki Belgesi genelgesini masaya yatırıyoruz.
Evet.
Bu genelge tapu işlemlerinde kim yetkili, nasıl yetkili, bunu netleştiren temel bir metin aslında ve sınavda karşına çıkması hani epey muhtemel detaylar içeriyor. Hazırsan bu önemli genelgenin sınav odaklı kilit noktalarına şöyle bir bakalım birlikte.
Evet, bu genelge gerçekten bir yol gösterici, bir kılavuz gibi. Özellikle tüzel kişilikler tapu sicilinde işlem yaparken kim temsil edecek, hangi belgeler gerekecek bunları belirliyor. Bir de Mersis gibi hani dijital sistemlerin işin içine girmesiyle ortaya çıkan yeni durumları da kapsaması e, güncelliğini ve önemini daha da artırıyor tabii.
Hı hı.
Sınav açısından bakarsak temsil yetkisi nereden geliyor? Mersis sorgulamaları nasıl yapılıyor? Farklı tüzel kişilik türlerine göre mesela değişen prosedürler neler? Ve tabii ki özellikle yabancı sermayeli şirketlerle ilgili kurallar. Bunlar hayati önem taşıyor. Amacımız da zaten bu yoğun bilgiyi senin için en anlaşılır, en akılda kalıcı şekilde özetlemek.
Kesinlikle öyle. Hedefimiz bu genelgenin mantığını kavramanı sağlamak. İşte kamu tüzel kişisi nedir, özel hukuk tüzel kişisi nedir, aralarındaki farklar, Mersis'in rolü ne, istisnalar var mı? Bunları netleştireceğiz. Böylece sınavda bu durumda kim yetkilidir ya da hangi belgeye bakmak lazım gibi bir soru gelirse e, doğru ve hızlı cevap verebilirsin. O zaman hemen başlayalım. Bu genelge neden çıktı, temel amacı neydi?
Genelgenin çıkış noktası aslında Tapu Kanunu'nun ikinci maddesi. Bir de e, özellikle ticaret sicil kayıtlarının Mersis üzerinden elektronik ortama taşınması var.
Evet, dijitalleşme adımı. Aynen. Bu adımla birlikte tapu müdürlükleri ticaret şirketlerinin yetki belgelerini Mersis'ten nasıl sorgulayacak, diğer tüzel kişilikler için hangi usuller geçerli olacak? İşte bu konularda bir standart getirme ihtiyacı doğdu. Yani temel amaç e, dijitalleşen süreçlere ayak uydurmak ve uygulamada birliği sağlamak.
Çok doğru. Mersis işlemleri hızlandırıyor, güvenliği arttırıyor, potansiyeli yüksek. Ama bir yandan da hangi durumda hangi prosedür izlenecek, e, bu konuda bazı belirsizlikler yaratabiliyordu tabii. İşte bu genelge bu belirsizlikleri gidermek için tapu müdürlüklerine net bir yol haritası sunuyor aslında.
Anladım.
Sınavda Mersis'in tapu işlemlerindeki yeri, önemi, sorgulama esasları bunlar mutlaka sorulur diye düşünüyorum.
Dijitalleşmenin getirdiği bu değişim sınavın önemli konularından biri olabilir.
Anlaşıldı. O zaman ilk maddeye, yani kamu tüzel kişilerinin temsiline geçelim. Burada dayanak Tapu Kanunu'nun birinci maddesi, değil mi?
Evet, birinci madde.
Genelgeye göre devleti illerde Çevre ve Şehircilik İl Müdürü veya görevlendireceği bir memur, ilçelerde ise Milli Emlak Müdürü ya da müdür yardımcısı temsil ediyor. İlçede bu görevliler yoksa yine il müdürünün görevlendirilmesi geçerli oluyor. İl özel idaresini vali, belediyeyi belediye başkanı, köyü ise muhtar temsil ediyor. Bunlar temel eşleştirmeler, sınavda direkt soru olarak gelebilir.
Burada kritik bir detay var yalnız. Özellikle sınav için dikkat çekici olabilir. Köy tüzel kişiliğine ait taşınmazların satışı söz konusu olduğunda köy organlarının, hani ihtiyar heyeti gibi aldığı karar yetmiyor.
Aa, öyle mi?
Evet, bu kararın ilde ise vali, ilçede ise kaymakam tarafından onaylanması şart. Genelgede İçişleri Bakanlığı'nın bir yazısına da atıf yapılmış. Bu ek onay şartı önemli. Köy taşınmaz satışı için hangi onay gerekir gibi spesifik bir soru gelebilir. Bir de şu var, özel kanunlarla kurulan diğer kamu kurumları, mesela üniversiteler, T R T gibi. Bunların temsilcileri kendi kanunlarında belirtiliyor. Ancak temsil yetkisi kanundan gelse bile yapılacak tapu işleminin türüne göre yetkili organlarından, yani yönetim kurulu olur, senato olur neyse onlardan alınmış bir karar mutlaka gerekiyor. Kararsız işlem olmaz.
Peki bu temsilciler yetkilerini nasıl devredebilir ya da kullanabilir? Genelge üç yol saymış sanırım.
Evet, üç yöntem var.
Birincisi bizzat kendileri işlemi yapabiliyor. İkincisi resmi bir yazıyla kendi kurumlarındaki personele yetki devri yapabiliyorlar ki bu sıkça kullanılır herhalde.
Aynen, çok yaygın.
Üçüncüsü de noterden vekaletname düzenleyerek kurum dışından birini, mesela bir avukatı yetkilendirebilirler. Sınav için pratik bir not da düşmüşler. Kamu tüzel kişisi temsilcilerinin kimlikleri resmi kayıtlarla zaten belli olduğu için verdikleri vekaletnamelerde fotoğraf aranmıyor. Bu da bir istisna, işlemleri hızlandırıyor.
Evet, bu önemli bir pratik bilgi.
Kamu tarafı nispeten daha net gibiydi. Peki ya özel hukuk tüzel kişileri? İşte burada Mersis gibi yeni oyuncularla işler biraz daha e, katmanlaşıyor sanki.
Aynen öyle.
Tapu Kanunu'nun ikinci maddesi yine temel referansımız. Genel kural neydi? Bu tüzel kişilerin tapu işlemlerinde bulundukları yerin en büyük mülki amirinden, yani validen ya da kaymakamdan izin ve yetki belgesi almaları gerekiyordu. Ama şimdi çok önemli bir ayrım var, değil mi? Ticaret şirketleri bu belgeyi ticaret sicil memurundan alıyor ve Mersis sistemi burada devreye giriyor.
Evet evet. Ticaret şirketleri için yani anonim, limited, komandit, kolektif artık ana kural Mersis.
Tapu müdürlükleri yetki belgesini öncelikle Mersis üzerinden elektronik olarak sorgulamak zorunda.
Öncelik Mersis'te yani.
Kesinlikle. Bu hem hız hem de güncellik açısından çok önemli. Ama dikkat edilmesi gereken hayati bir nokta var. Mersis'ten alınan belgedeki yetki süresi. Geçerli mi, değil mi? Buna mutlaka bakmak lazım. Süresi dolmuş bir belgeyle işlem yapılamaz.
Peki ya Mersis'ten belge alınamıyorsa ya da sistemde bir sorun varsa, güncelleme eksikse?
Ha, işte o zaman Tapu Müdürlüğü ilgili Ticaret Sicil Müdürlüğü'ne resmi yazıyla başvuruyor ve güncel yetki belgesini istiyor. Yani Mersis esas ama çalışmazsa veya eksikse yazılı teyit B planı. Sınavda bu sıralama, bu istisna önemli olabilir.
Anladım. Şirketlerde sık karşılaşılan bir durum var, unvan değişikliği. Ona da bir açıklık getirilmiş sanırım.
Evet, o da netleşti.
Mersis'ten alınan yetki belgesinde hem eski hem de yeni ünvan görünüyorsa tamam, sorun yok, ek belge gerekmiyor. Ama sadece yeni ünvan varsa ve tapudaki kayıt eski ünvanlaysa o zaman şirketin önce Mersis'i güncellemesi bekleniyor. Güncelleme yapılamadığı bildirilirse ne olacak?
Eğer ticaret sicili güncelleme yapılamıyor derse o zaman ünvan değişikliğini gösteren Ticaret Sicil Gazetesi ve Mersis'ten alınan güncel yetki belgesi ikisi birlikte kabul edilip işlem yapılabiliyor.
Bu adım adım prosedür, e, sınavda ünvanı değişen şirketin tapu işlemi nasıl yapılır gibi bir senaryo sorusu olarak karşımıza çıkabilir.
Çok muhtemel. Yetkinin kullanılma şekli de kritik tabii. Mersis belgesinde münferit yazıyorsa o yetkili tek başına imza atıp şirketi temsil edebiliyor. Eğer müştereken yazıyorsa o zaman belgede ismi geçen yetkililerin işlemi birlikte imzalaması şart. Birlikte yani.
Peki ya yetki sınırlıysa? Hani taşınmaz satamaz gibi.
Güzel nokta. Bu tür sınırlamalar genelde şirketin bir iç yönergesiyle belirlenir ve ticaret sicilinde tescil edilir. Mersis belgesinde yetkinin sınırlı olduğu anlaşılıyorsa ya da belirtilmişse bu iç yönergenin yayınlandığı Ticaret Sicili gazetesinin ilgili sayfasını mutlaka ibraz etmek zorundalar. Yetmiyor, bir de ibraz edilen bu iç yönergeye yetkilinin, tırnak içinde, iş bu iç yönerge tarihli gazetede yayınlanmış son halidir ve yetkilerde değişiklik yoktur şeklinde bir beyan yazıp imzalaması gerekiyor. Bu beyan şartı da önemli bir detay, sınavda atlanmamalı.
Anlaşıldı. Kooperatiflerle ilgili olarak iki bin yüz otuz yedi sayılı genelge hükümlerinin saklı tutulduğunu belirtmişler. Yani kooperatif sorulursa o genelgeye de bir bakmak gerekebilir.
Evet, ona ayrıca dikkat etmek lazım.
Peki diğer özel hukuk tüzel kişileri, dernekler ve sendikalar, genel kuraldaki gibi bulundukları yerin mülki amirinden yani validen veya kaymakamdan yetki belgesi alıyorlar. Vakıflarsa bu belgeyi Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nden almalı.
Doğru.
Siyasi partilerde durum biraz farklı değil mi? Orada kanunen genel başkan temsilci ama tüzükleri başka kurulları yetkilendirebiliyor.
Aynen öyle. Partilerin kendi tüzükleri taşınmaz tasarrufu için farklı kurulları, mesela Merkez Karar Yönetim Kurulu'nu yetkilendirebiliyor. Bu yüzden siyasi partilerin işlemlerinde mülki amirden belge almak yerine parti tüzüğüne göre yetkili organın aldığı karar ve bu kararda belirtilen temsilcilerin kimlikleri esas alınıyor. Yani burada anahtar belgeler tüzük ve karar.
Anladım. Peki kitler, kamu iktisadi teşebbüsleri, onlar özel hukuka tabi ama yapıları biraz daha farklı sanki.
Evet, kitler biraz arada. Özel hukuk hükümlerine tabiler ama kamusal nitelikleri de var. Bunlarda en yetkili organ yönetim kurulu. Dolayısıyla kitlerin taşınmaz alım satımı gibi tasarruf işlemleri için mutlaka yönetim kurulu kararı şart. Bu çok net. Bu kararda işlemi yapacak temsilci personelin de adı geçmeli. Eğer kararda özel bir temsilci belirtilmemişse o zaman genel müdür yetkili sayılıyor.
Yetki devri nasıl oluyor peki?
Genel müdür veya kararda adı geçen temsilciler, yetkilerini kit personeline devrederken resmi yazı yeterli. Noterden vekaletname gerekmiyor. Bu aynı kamu tüzel kişilerindeki gibi. Eğer kitin yetkilileri Mersis'ten sorgulanabiliyorsa, ki bazıları için bu mümkün olabilir, bu sorgu sonucuyla birlikte yönetim kurulu kararının ibrazı yeterli oluyor. Ama kitler kurum dışından birini vekil tayin edecekse o zaman noter vekaletnamesi gerekiyor. Fakat yine o istisna geçerli. Kit temsilcilerinin kimliği resmi kayıtlarla sabit sayıldığı için bu vekaletnamelerde de fotoğraf aranmıyor.
Anlaşıldı. Kamu bankaları için de Mersis sorgusu öncelikli. Yetki sınırlıysa yine şirketlerdeki gibi iç yönerge prosedürü işliyor.
Evet, aynı mantık.
Mersis'ten belge alınamazsa bankanın merkezinden veya şubesinden alınmış bir yetki yazısı gerekiyor. Bir de çok güncel bir ekleme vardı sanırım O S B'lerle ilgili.
Evet, o çok taze bilgi. on bir Temmuz iki bin yirmi dörtte bir değişiklik yapıldı. Artık organize sanayi bölgelerinin O S B, tapu taleplerinde Sanayi ve Teknoloji İl Müdürlüğü tarafından düzenlenmiş, temsil yetkisini gösteren bir belgenin aranması zorunlu hale geldi.
Bu yeni yani.
Çok yeni. Sınavda güncel bilgi olarak kesinlikle sorulma potansiyeli var.
Tamamdır. Sıradaki grup kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları, yani odalar, barolar, birlikler, hani anayasayla kurulan, organları kendi üyelerince seçilen yapılar.
Evet, Tabipler Birliği, Barolar Birliği gibi.
Bunlar da kamu tüzel kişisi ama temsil mekanizmaları biraz daha farklı.
Evet, buradaki kilit nokta şu.
Bu kuruluşların yetki ve temsili kendi özel kanunlarında düzenlenmiş. Ve bu kanunlar zaten taşınmaz tasarrufu gibi işlemler için kendi yetkili organlarının, genellikle yönetim kurulunun kararını şart koşuyor. Bu nedenle tapu işlemleri sırasında ayrıca mülki amirden veya başka bir yerden yetki belgesi almalarına gerek yok. Bu önemli bir ayrım, sınavda karıştırılabilir.
Yetki belgesi yok ama karar şart yani.
Aynen öyle. Dikkat! Yetki belgesi gerekmese de yetkili organ tarafından alınmış, yapılacak işlemi ve işlemi yapacak temsilciyi açıkça belirten bir karar mutlaka ibraz edilmeli. Kararsız olmaz. Genelgenin ek bir tablosunda bu tür kuruluşların temsil esasları güzelce özetlenmiş, sınava çalışırken o tabloya bir göz atmakta büyük fayda var.
Tamam, not aldık. Geldik belki de en karmaşık ve sınavda en çok detay sorusu çıkabilecek bölüme, yabancı sermayeli şirketlerin taşınmaz edinimleri. Genelgenin dördüncü maddesi tamamen bu konuya ayrılmış.
Evet, burası biraz teferruatlı.
Eğer bir şirketin Mersis yetki belgesinde yabancı sermayeli diye bir ibare varsa veya işlemi yapacak yetkililerden biri yabancı uyrukluysa ilk adım ne? Tapu Kanunu'nun otuz altıncı maddesi kapsamındaki kısıtlamalara tabi mi değil mi? Bunu belirlemek gerekiyor.
Kesinlikle. O otuz altıncı madde yabancıların taşınmaz edinimini düzenleyen ana kural. İşte genelge burada limited ve anonim şirketler için farklı yollar çiziyor. Sınav için bu adımları net bilmek şart. Limited şirketlerde nasıl? Önce Mersis'ten yabancı ortağın veya ortakların toplam pay oranına bakılıyor. Bu oran yüzde elli veya üzerindeyse başka bir şeye bakmaya gerek yok. Şirket doğruca taşınmazın bulunduğu yerdeki valiliğe yönlendiriliyor, İzin için.
yüzde elliden az ise?
Eğer yabancı pay yüzde elliden az ise bu sefer şirketin ticaret sicilinden onaylı ana sözleşmesi isteniyor. Sözleşmede şuna bakılıyor. Yabancı ortağın veya ortakların yöneticilerin çoğunluğunu atama veya görevden alma yetkisi var mı?
Yani yönetim kontrolü kimde?
Aynen öyle. Eğer böyle bir yetki varsa, yani yönetim kontrolü yabancıdaysa, şirket yine valiliğe gidiyor. Yoksa tapu müdürlüğü işlemi kendisi yapıyor. Özetle, önce yüzde elli pay kontrolü, o olmazsa yönetim kontrolü.
Peki ya anonim şirketler, yani A Ş'ler, orada durum nasıl?
Anonim şirketlerde önce bir ayrım var. Şirket halka açık mı, değil mi? Buna bakılıyor. Bunun için de Sermaye Piyasası Kurumu'nun, S P K'nın web sitesi kullanılıyor veya eğer entegrasyon varsa TAKBİS üzerinden kontrol ediliyor.
Tamam, diyelim ki halka açık değil.
Eğer şirket halka açık değilse, o zaman yetkiliden şirketin pay defterine göre düzenlenmiş bir liste isteniyor. Bu listede yabancı ortakların ismi, ünvanı, tabiyeti ve ortaklık oranları yazacak. Formatı da genelgenin ek ikisinde var.
Bu listeye bakılıyor. Yabancı payı yüzde elli veya üzerinde ise şirket hop valiliğe. Pay yüzde elliden az ise yine limited şirketteği gibi onaylı ana sözleşmeye bakılıyor. Yabancıların yönetici atama görevden alma yetkisi varsa valiliğe, yoksa işlemi tapu müdürlüğü yapıyor. Yani prosedür halka açık olmayan A Ş için limited şirkete çok benziyor aslında.
Peki ya halka açık ise?
Eğer şirket halka açık ise, bu durumda şirketten Merkezi Kayıt Kuruluşu'ndan M K K'dan alınmış güncel bir belge isteniyor. Bu belge sermayedeki yabancı pay oranını gösteriyor. Belgede yabancı payı yüzde elli veya üzerinde ise yine valiliğe yönlendiriliyor. yüzde elliden az ise tahmin et ne oluyor?
Yine ana sözleşmeye bakılıyor, yönetim kontrolü var mı diye.
Aynen öyle. Onaylı ana sözleşmeye bakılarak yönetici atama, görevden alma yetkisi kontrol ediliyor ve sonuca göre ya valiliğe gidiliyor ya da tapu müdürlüğü işlemi yapıyor. Sınav için halka açık kapalı ayrımı, M K B A K belgesi, ek iki listesi gibi detaylar çok çok önemli.
Anladım. Yani valilik izni gerekip gerekmediğini belirlemek için bayağı detaylı bir prosedür zinciri var. Peki her tür tapu işlemi bu otuzuncu madde kısıtlamasına ve dolayısıyla potansiyel valilik iznine tabi mi? Yoksa istisnalar var mı?
Çok güzel bir soru. Çünkü bu istisnalar sınavda hangisi otuz altıncı madde kapsamında değildir veya hangisi için valilik izni aranmaz şeklinde sorulmaya çok müsait. Genelge bunları net olarak sayıyor.
Neymiş onlar?
Birincisi taşınmaz rehni tesisi, yani ipotek kurmak. İkincisi ipoteğin paraya çevrilmesi yoluyla mülkiyetin edinilmesi. Ama burada bazı şartlar var. Mesela bankanın belirli sürede elden çıkarma yükümlülüğü devam ediyor gibi. Üçüncüsü, şirket birleşme ve bölünmelerinden kaynaklanan aynı sermaye konulması dışındaki taşınmaz devirleri. Dördüncüsü ve sonuncusu, organize sanayi bölgeleri O S B, teknoloji geliştirme bölgeleri Teknopark, endüstri bölgeleri ve serbest bölgeler gibi özel yatırım bölgelerinde yer alan taşınmazların edinimi.
Hmm, anladım.
İşte bu sayılan işlemler Tapu Kanunu'nun otuz altıncı maddesi kapsamında değil. Dolayısıyla bu işlemler için yabancı sermayeli şirketler valiliğe falan yönlendirilmiyor. İşlemler doğrudan tapu müdürlükleri tarafından genel hükümlere göre yapılıyor. Bu istisnaları ezbere bilmek sınavda ciddi puan getirebilir.
Bu istisnalar gerçekten önemliymiş. Peki yabancı sermayeli şirketlerle ilgili başka kritik bir nokta var mıydı genelgede?
Evet, evet, çok önemli bir uygulama detayı daha var. Bir yabancı sermayeli şirket, işlemi otuzuncu madde kapsamında olsun veya olmasın, yani valilik izni gerektirsin ya da bir istisna kapsamında olsun, hiç fark etmez. Her durumda TAKBİS'te, yani Tapu ve Kadastro Bilgi Sistemi üzerinde bu şirketin yabancı sermayeli olarak işaretlenmesi zorunlu.
Her durumda yani.
Her durumda.
Bu, idarenin takibi ve istatistikler için kritik bir uygulama. Sınavda bu işaretleme zorunluluğu da bir soru olarak gelebilir.
Tamamdır. Son olarak genelgenin sonunda bazı eski düzenlemelerin yürürlükten kaldırıldığı belirtilmiş. İşte bin beş yüz on üç, iki bin on altı, iki bin on iki on üç sayılı genelgeler ve ilgili bazı duyurular artık geçersiz deniyor.
Evet, talih oldu onlar.
dört sayılı genelge. Evet, Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü'nün iki bin yirmi dört sayılı genelgesinin sınav odaklı önemli noktalarını e, epey detaylı konuştuk. Gördüğün gibi kamu tüzel kişileri var, Mersis'in merkezi rol oynadığı ticaret şirketleri var, dernekler, vakıflar, kitler, siyasi partiler, meslek kuruluşları. Her biri için ayrı kurallar var. Ve tabii bir de özellikle yabancı sermayeli şirketler için o detaylı prosedürler. İşin özü şu ki bu genelge hem dijitalleşmeye uyumu sağlıyor hem de uygulamada bir standart oluşturuyor. O yetki karmaşasını gidermeyi hedefliyor. Sınavda karşına çıkabilecek temel tanımları, kritik adımları, önemli istisnaları vurgulamaya çalıştık.
Bu genelgeyi sadece bir kurallar listesi gibi değil de, tapu sicilinin doğruluğunu ve hukuki güvenliği sağlamayı amaçlayan bir araç olarak görmek lazım bence. Özellikle Mersis entegrasyonu, elektronik sorgulama esasları, yabancı sermaye ile ilgili o detaylı prosedürler, bunlar hem güncel teknolojinin hem de uluslararası ekonomik ilişkilerin tapu işlemlerine nasıl yansıdığını gösteriyor. Burada dikkat çeken şey, idarenin bu dinamiklere nasıl ayak uydurmaya çalıştığı ve standartlar getirdiği. Bu genelge bu çabanın somut bir örneği aslında.
Peki tüm bunlar senin için ne anlama geliyor? Sınavda tüzel kişiliklerin temsiliyle ilgili bir soru geldiğinde soğukkanlılıkla önce şunu sormalısın. Hangi tüzel kişilik türüyle karşı karşıyayım? Kamu mu, özel mi? Şirket mi, dernek mi, vakıf mı, kit mi, meslek kuruluşu mu? Ardından Mersis sorgusu gerekiyor mu? Hangi belge esas alınmalı? Yetki belgesi mi, yönetim kurulu kararı mı, mülkiye amir izni mi, tüzük mü, iç yönerge mi? Yabancı sermaye varsa hangi adımlar izlenmeli? İşte o yüzde elli kuralı, yönetim kontrolü, valilik izni, istisnalar. Bu soruların cevaplarını bu genelge çerçevesinde netleştirmelisiniz.
Ve bir son düşünce belki, bu genelge önemli bir çerçeve çiziyor evet. Ama tapu işlemleri her zaman somut olayın özelliklerine ve ilgili tüm mevzuata göre değerlendirilmeli. Mevzuat biliyorsun yaşayan bir organizma gibi, değişebilir, güncellenebilir. Bu nedenle genelgeyle birlikte atıf yapılan tapu kanunu maddelerini, özellikle bir, iki ve otuz altıyı ve genelgenin eklerindeki o tabloları, ek bir, ek iki, anlamak konuya hakimiyetini kesinlikle artıracaktır.
Belki de şu soruyu sormak ilham verici olabilir. Acaba gelecekte tüm bu farklı temsil ve yetki doğrulama süreçleri, ne bileyim blok zincir gibi teknolojilerle veya gelişmiş dijital kimlik sistemleriyle tamamen anlık, merkezi ve sorgulanamaz bir şekilde tek bir platformdan yönetilebilir mi? Hani daha verimli, daha güvenli bir sistem mümkün mü? Bu üzerinde düşünmeye değer bir vizyon olabilir sanki.
Çok yerinde bir nokta. Umarız bu detaylı inceleme görevde yükselme sınavı hazırlığında sana yol gösterir ve bu önemli konudaki bilgilerini pekiştirir. Sınavında şimdiden başarılar dileriz.